Bir şey var. E, Demirören grubundan çekim yapmak isteyen arkadaşlar var. Heyecan yapıyor. Tamam, tamam. Tamamdır teyzeciğim. Tamam, bir baksana gruba hemen.
İsterseniz şu anda kabul edenlerden de birini şey yapalım.
Ayalım istersen. Peki. Teşekkür ederim. Sağlıklı günler dileriz.
yirmi yedi mi? Eda Nur.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Aa bak şey.
Teşekkür ederim.
İstanbul'da yetmiş bin tane evde sağlık hastası var. Bakanımızdan gelen talimat üzerine oy kullanmak isteyen evde sağlık hastalarının bu temel haklarından mahrum kalmamaları için biz bütün evde sağlık hastalarımızı aradık telefonla. Ee, İstanbul'da altı tane bölge var. Bizim bölgemiz Bakırköy bölgesi. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgedeki on bir bin hastayı telefonla ikişer kere aradık. E, oy kullanıp isteyip istemediklerini sorduk. Bu hastalardan oy kullanmak isteyen e, ve yatağa tam bağımlı olmayan dört yüz altmış tane hastayı dün seçimden bir gün önce tekrardan aradık, teyit ettik. E, bugün de ekipleri oluşturduk. İstanbul'da da yaklaşık yüz seksen ekiple evde sağlık hastalarımızı e, bağlı oldukları sandıklara taşıyoruz, oy kullanacakları sandıklara. Bizim bölgemiz için otuz tane ekip var. Ekip bir şoför, bir sağlık çalışanından oluşuyor. Her araçta bir tekerlekli sandalye var. Bunun yardımıyla e, hastalar evinden alınıyor, oy kullanacakları okula götürülüyor ve sonra evlerine teslim ediliyor. Gene yola çıkarken de ekiplerimiz hastayı arıyor, e, gelecekleri zamanı söylüyor. Bu kadar zaman içinde evinizde olacağız, hazırlanın diye sonra arayıp taşıyıp oyunu kullandırıp geri eve bırakıyoruz.
Bizim için otuz ekip, yani yaklaşık yüz kişilik bir ekip seçim günü çalışıyor. Güncel durumunda evden çıkamayacak durumdaysa kendi başına, o zaman evde sağlık hizmetlerinden yararlanabilir. iki Nisan'a kadar seyyar sandık uygulamasına başvurabiliyordu halkımız. iki Nisan'dan sonra da evde sağlık hizmetleri onları bu haklarından mahrum olmamaları için aradı ve evde sağlığa kayıtlı olan bütün hastalar bizim bu imkanımızdan yararlanabiliyor. Tam bağımlı olmayan hastalar için evde sağlık araçlarını kullanıyoruz. Tam bağımlı olan hastaları da yüz on ikinin ambulanslarıyla taşıyoruz. İstanbul ili için İl Sağlık Müdürlüğümüz hastanelerde belli ambulansları görevlendirdi. O zaman seçim gününde hastanede yatan ve oy kullanmak isteyen hastalar hastane ambulansıyla transfer ediliyorlar.
Yaklaşık iki seneden beri yatak hastası. Beyin kanaması sonucu felç geçirdi. Ee, sol tarafı tutmuyor. Allah razı olsun, iki seneden beri evde sağlıkta yardımcı oluyor hastane işlerimizde. E, bu seçimler önemli. Oy kullanmak istiyorum dedi. Ben gideceğim dedi. Biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aşağı altta. Ben oğlum. Tamam aldım. Tamam. Yok diye. Tamam, ben atacağım seni yerine, hadi. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hadi Tayyip, hayırlı uğurlu. Allah kabul etsin.
Geçmiş olsun amcacığım.
Çok teşekkür ederim. Bak buraya. Baba buraya. Baba buraya. Buraya. Allah'a emanet. Hadi bismillah.